Merhaba arkadaşlar, ben uzman diyetisyen Orçun Kürüm. Bu videomda kilo vermesi duran, kilo vermesi yavaşlayan kişilerin bunu nasıl aşabileceğini anlatacağım. O yüzden şimdi sırayla sizden gelen soruları tek tek cevaplayacağım.
Kilo verme neden durur?
E, kilo vermeyi yavaşlatan ya da durduran aslında birçok etken olabilir ama bunun en önemlisi e, hormonal problemlerin e, baş göstermesi olabilir. E, bu da genellikle insülin ya da tiroiddeki bozukluklar oluyor, olabiliyor. E, kişinin belki ilk başlarda tiroidleri ya da insülin seviyesi normalken e, kilo verme sürecinde ya da başka bir sebepten, bilmediğimiz bir sebepten dolayı e, bu hormonların seviyesi bozulabilir ve bu da bizim kilo vermemizi engelleyebilir. O yüzden ben genelde kişileri ilk olarak insülin ve tiroid seviyelerini kontrol ettirebilmeleri için bir uzman doktorla çalışmalarını tavsiye ediyorum. Eğer kişide hormonal bir problem tespit edilmediyse başka faktörlere bakmak gerekiyor. Bu faktörlerden en önemlisi yine kalori alımı olabilir. Çünkü kişiler bazen doğru kalori almadıklarından dolayı kilo vermeleri yavaşlayabiliyor. Bunu şöyle düşünün. Eğer gereğinden çok düşük bir kalori almak da metabolizmayı yavaşlatabilir. Tabii ki gereğinden biraz fazla kalori almak da kişinin istediği hızla kilo vermesini engelleyebilir ya da kilo vermesini durdurabilir. Buna dikkat etmek gerekir. Yani kişi doğru kaloriyi alıyorsa belki de problem yeteri kadar sıvı tüketmemesinde olabilir. Sonuçta biz sıvıyı saf su olarak daha çok almayı tercih ediyoruz ama tabii ki diğer gıdalardan da biz meyvelerden, sebzelerden ya da çay kahveden de bir miktar sıvı tüketiyoruz. Ama en önemli, yani sıvı yeteri kadar sıvı alıp almadığınızın göster en önemli göstergesi bizim idrar rengimizdir. Eğer idrar rengimiz açık, şeffaf, sarımtırak bir renk oluyorsa demek ki kişi yeteri kadar sıvı tüketiyordur ve bunu eğer güne yayabiliyorsa o kişi doğru bir sıvı tüketimi seviyesindedir. Eğer bunu koruyabiliyorsanız yine kilo vermenizin hızını arttırabilirsiniz. Bir başka sebebi ise kilo vermenizin yavaşlamasını etken sizin aslında belki de ideal kiloya çok yakın olmanız ya da belki de ideal kiloda olmanız olabilir. E çünkü ne kadar kilo verdiyseniz fark etmez, bu beş kilo olabilir, elli kilo da olabilir. Eğer siz kendi size uygun bir beden kitle indeksine düştüyseniz ya da yağ yüzdesine düştüyseniz bundan sonra düşmesi için e, ya da düşmemesi için vücut kendini korumaya alacaktır. O yüzden e, doğru bir kiloda olup olmadığınızı ya da sağlıklı bir kiloda olup olmadığınızı öğrenebilmek için bence mutlaka bir diyetisyene danışın. Kilo vermenizi yavaşlatan son faktör ise stresli bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Stresli süreçlerde genelde bizim hormon seviyemiz ve özellikle kortizolun yükselmesi sebebiyle e, kilo verme yavaşlayabilir, e, vücudun yağ yakımı yavaşlayabilir, hatta e, yağ depolama sürecine bile geçebilir. Çünkü e, stres bizim yani en büyük düşmanlarımızdan biri, e, şayet hedef kilo vermekse. E, Buna ek olarak uyku düzensizliği ya da bağırsaklarımızda, mikrobiyotamızda oluşabilecek bütün olumsuzluklar bizim kilo vermemizi yavaşlatabilir.
Peki kilo verme durduğunda ya da yavaşladığında neler yapılabilir?
Bu süreçte yapılması gereken en önemli şey motivasyonu düşürmemek. Çünkü bizim karşılaştığımız en büyük problemlerden biri kişinin moralinin çok hızlı bozulabilmesi. Fakat bu süreç herkesin yaşayabileceği ve aslında geçici olabilecek bir süreç. O yüzden bu süreçte biraz dayanmak lazım. Gerekirse diyetinize ve düzenli egzersizine devam etmek lazım ve sonuç alana kadar ısrarcı olmak gerekiyor. Çünkü vücudumuz bir makine değil ve vücudumuzun her hafta vereceği kilo aynı da olmayabilir. Yani bir hafta üç kilo vermiş olabilirsiniz, bir hafta üç yüz gram vermiş olabilirsiniz. Bu direkt olumsuz bir süreç değil. Sürecinizi değerlendirirken bence biraz bu sürece uzaktan bakıp atıyorum bir ay süresince ya da üç ay süresince ne kadar kilo kaybettiğinize bakmaya çalışın. Yani her gün tartılarak ya da her haftaki rakamlara bakarak moralinizi buna endekslemeyin. İkinci tavsiyem besin tüketim kaydı. Arkadaşlar besin tüketim kaydı yaparak aslında gün içerisinde belki unuttuğunuz, atladığınız bazı şeyleri e, tekrar görerek hatırlamanızı sağlayacak ve bu şekilde eğer günlük beslenmenizde yaptığınız küçük hatalar varsa onları minimize etmiş olacaksınız. Üçüncü tavsiye uyguladığınız diyetin belli aralıklarla makro değerlerini ya da kalorisinin değişmesi gibi arkadaşlar. O yüzden e, bu yöntemleri genelde uzman diyetisyen eşliğinde uygulamanız en sağlıklısı. Üçüncü tavsiyem beslenmenizde yapacağınız küçük değişikliklerle e, kilonun takılmasını e, önleyebilirsiniz. Mesela e, kimi insanlar yeteri kadar lif almayabiliyor, e, kimi insanlar yeteri kadar protein tüketmiyor e, ya da belki de e, aldığınız proteini bazı günlerde düşürmeniz gerekiyor. Ben de kendi danışanlarımla çalışırken haftanın bazı günlerini e, vücudu şaşırtabilmek için ya da metabolizmayı biraz daha hareketlendirebilmek için e, bu makro değerlerle kendim oynuyorum. O yüzden siz de kendi beslenmenizde yapacağınız küçük değişiklikler bu kilo takılmasının önüne geçebilir. Dördüncü madde mikrobiyotanızdaki bazı bozukluklar olabilir. Yani bu bağırsaklarımız oluyor bizim. Bağırsak florasının kaliteli olması kişinin daha sağlıklı ve kiloları daha hızlı verebilmesine olanak sağlıyor. Fakat kötü beslenmeden ya da farklı faktörlerden ya da fazla kilolu olmaktan ötürü mikrobiyotamızın sağlığı istediğimiz düzeyde olmayabiliyor. Bu da kişinin yavaş kilo vermesine yol açabiliyor ya da kilo vermesinin durmasına yol açabiliyor. Bunu kırmak için tabii ki dengeli beslenmek lazım, kaliteli beslenmek lazım ama gerektiği yerde de probiyotiklerden destek alabilirsiniz ve bunu bu şekilde aşabilirsiniz. Beşinci önerim ise aktivite üzerine olacak. Fiziksel aktivitemizi optimal bir seviyeye çıkarmamız lazım. Belki bazılarınız düşünecektir, hani ben işte günde yarım saat yürüyorum, yok basamak çıkıyorum ya da spora gidiyorum ama bazen bu yaptığımız aktivite yeterli gelmeyebiliyor. Belki yürüyüşünüzü daha fazla arttırmanız gerekebilir. Belki eğer spor salonuna gidiyorsanız belki daha sık gitmeniz gerekebilir ya da gittiğiniz süreyi uzatmanız gerekebilir. Belki de antrenman sisteminizi değişmeniz gerekebilir. Mutlaka bu konuları sorgulayın, araştırın, bir uzmanına sorun. Çünkü yeteri kadar aktivite genelde yapmayan insanlar da yeteri kadar kalori harcamadığından dolayı kilo vermesi yavaşlayabiliyor ve durabiliyor. En azından bunu kilo verme süresince birazcık daha ciddiye alıp bence arttırmanızda fayda var. Genel olarak benim vereceğim tavsiyeler bunlar. Eğer atladığım kısımlar varsa ya da merak ettiğiniz başka sorular varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben ilk fırsatta bu yorumlarınızı cevaplayacağım. Ve bundan sonra gelecek videoları da takipte kalabilmek için lütfen kanalıma abone olun.